Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. A yüz bir yirmi dört otuz Ağustos'ta haftanın yıldızları var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Eker içim yarım yağlı yoğurt beş kilo ve torku yoğurt beş kilo yüz kırk dokuz lira. Bozbey olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gramı yüz otuz beş lira. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri beş yüz gramı yüz on beş lira. Cumhuriyet dana kangal sucuk iki yüz elli gramı yüz altmış dokuz lira. Çaykur tiryaki siyah çay bir kilogramı yüz yetmiş beş lira. Zeo siyah zeytin iki kilogramı iki yüz otuz beş lira. Ülker çizi peynirli kraker dörtlü paket yirmi yedi lira. Fave Emotion Blade Roll-On elli dokuz lira. Rinso toz deterjan limon ve karbonatlı sekiz kilogramı iki yüz kırk beş lira. Pril bulaşık deterjanı dört kilogramı yüz yirmi dokuz lira. Coca-Cola Zero gazlı içecek bir litresi yirmi dört lira. Fanta ve Coca-Cola gazlı içecek otuz lira. Coca-Cola Zero gazlı içecek iki buçuk litresi otuz beş lira. Sprite gazlı içecek geliyor bir litresi yirmi dört lira. Schweppes mandalina aromalı gazlı içecek bir litresi otuz beş lira. Fanta mandalina gazlı içecek iki buçuk litresi otuz altı lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.